Burada Powerbox, GML20 ve GML50 Professional şantiye radyolarını görüyorsunuz. Dünya çapında entegre, derin bas hoparlörlü, subwoofer ilk şantiye radyosudur. Her ikisi de normal elektrik şebekesi veya boş 14,4 ve 18 volt lityum iyon akülerle çalıştırılabilir. Subwoofer ve 4 hoparlör kutusu her iki şantiye radyosu içinde eşsiz bir çevresel ses özelliği sağlar. Güç kutuları çok yönlü bağlantı olanaklarına sahiptir. MP3 çalar gibi farklı medya oynatıcılarını USB veya AUX inle bağlayabilirsiniz. Daha fazla esneklik için şantiye radyolarında iki ek priz daha mevcuttur. Powerbox, esnek monte edilmiş alüminyum çerçevesiyle çok sağlamdır ve 3 metreden düşmelere karşı bile dayanıklıdır. toza ve püskürtme suyuna karşı da dayanıklıdır. Ayrıca GML50 Professional tüm boş 14,4 ve 18 volt lityum iyon aküler için entegre akü şarjına ve cihazı rahatça kumanda edebileceğiniz bir uzaktan kumandaya sahiptir. Şantiye radyoları için yeni tanımlama, 360 derece koruma, 360 derece ses, entegre şarj istasyonu ve uzaktan kumandayla 20 Watt GML 20 Professional ve 50 Watt GML 50 Professional.